Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber makinalarımızı dolduracağız. Ağıl depolamam birazcık azaldı. Buradaki gördüğünüz gibi siparişler alanındakilerin hepsi boş. Yavaş yavaş makinalarımı dolduracağım. Nelerim eksik onları halledeceğim. Ekstra olarak güncel etkinliklerimi yapmaya devam edeceğim. İlk olarak az önce çarkıfeleğimi çevirdim. Bana bir adet buradan hızlandırıcı deposundan bu hızlandırıcı geldi. Yani tam zamanında geldi aslında. Böyle bir etkinlik varken çok iyi oldu. İlk 3 tanesini tamamladım. Hepsi sırasıyla, yani genişletme izni için 6 tane yapmam gerekiyor. Yani 3 tane daha yapmam gerekiyor. Zaten en önemli retro notaları aldım. Tabii ki genişletme izinleri de önemli. Ama zaten bu etkinliğimiz de bizim dolu dolu, hemen şuradan gösteriyorum, 3 günümüz olduğu için yeter diye düşünüyorum. Ekstra olarak buradan gelecek kısmından bakabiliriz. Panayırımız 3 gün sonra geliyor. Yani bu alandan ilk önce şunu göstereyim. Buradaki tasarım festivalimizin başlamasına bir gün 23 saat kalsa da ben bir gün boyunca yapmayacağım. Pazar günü yani başlıyor normalde bu. Pazar günü yapmayacağım. Pazartesi günü yapmaya başlayacağım. Zaten bu hazırlık aşamasında belli bir tasarlamaya başladıktan sonra belli bir saati de var. Yani öncelikle yapmamamın sebebi şu. Çünkü ben dayanamayıp hemen gönderiyorum. Bu alandakiler 2 gün 23 saat sonra açılacak. O yüzden ben de notalarımı biriktiriyorum ve daha sonrasında retro bisikletimi, retro yumurta koltuğumu vesaire bunları almam gerekiyor. Çünkü bu alanda bizlerden istiyor. Diyor ki bunlardan konumlandır. Zaten eğer normal Türk lirası karşılığında bu farm pass'i aldıktan sonra retro kümesi, retro sahneyi ve ekstra olarak elmaslarınızda çok varsa retro böceği alabiliyorsunuz. Aynı şekilde retro çit ve retro minibüs de öyle. Yani birazcık bu retro doğum günü partisi parası <laughs> olanlar için geçerli gibi bir şey. Bunu da mesela gitar kutusunda alamıyorum. Yani ben klasik engelleri bir kaldırdım. Yani aslında tabii ki istense alınabilir, zor bir şey değil. Elmaslar da harcanabilir ama yani ben hem para yatırmayı sevmediğim için oyuna hem de hani yatırmak istemeyen arkadaşlarımızla beraber nasıl yapılabilirse bu şekilde yapmayı düşündüğüm için böyle yapıyorum. Ama tabii ki de alınabilir, zor şeyler değil. Ekstra olarak zaten çit ve patika yerleştir, işte dekorasyon yerleştir ve tasarımı gönderdiğinde tabii ki de bizler de film şeridi ve XP kazanacağız. Şimdi bu şekilde daha bunu elleyemiyoruz. Herhangi birkaç arkadaşımız sormuş hatta hani şu anda yerleştiremiyorum diye. Yani burada bize görevleri görmemiz için aslında birazcık açmış. Bu boş alanı gördüğümüzde Ne şekilde değerlendirebiliriz gözümüzde canlansın diye açmışlar. Ya benim de aklımda bir sürü fikir var ama deney yanıla tabii ki de beraber yapacağız. O yüzden bu hem kataloğun yenilenmesini bekliyorum hem de buradaki gelecek panayır kısmından tabii ki de şuradaki koltuğu da almamız gerekiyor. Onları da en azından yaparak daha fazla puan ve film şeridi kazanırız. Tasarım festivali dediğim gibi başlamasına bir gün 23 saatimiz var. Büyük ödülleri zaten gösteriyor. Etkin olarak da 2 katı Farm Pass puanımız başladı. Zaten bunu bekliyordum. Az kaldı çünkü Farm Pass'in bitmesine. Ekstra olarak burada çiftliğini özelleştir kısmı var. Hemen sizlere gösteriyorum. Burada doğum günü 2025 adlı evimiz geldi. Yani çok yapmak istiyorum. Hatta şu yer harici bunların ikisini alabilirim ama elmasım yetmez. Yani elmasım var ama şu şekilde ben hepsini tam takım yapmak istediğim için gördüğünüz üzere bunların hepsi özellikle en sonuncusu altın ve elmas karşılığında istediği için bu şekilde tam takım yapmak istiyorum. Ya tam takım yapmadan alacağım ama o da nasıl durur bilemem. Mesela şunun şöyle çiçekli olmasını istiyorum. Ekstra olarak da bunun arkasını da böyle yapabilirim. Hemen bu alana bakıyorum. Bu da 40.000. Bunu da böyle yapabilirim. Ama bu sefer şuradaki balkonu güzel olmayacağı için yapamıyorum. Yani bir böyle şey olsun diye biz de doğum günü partisine aktif <laughs> olarak katılalım diye tamamen olmasa da özellikle şunun giriş kısmını şu şekilde inşa edebilirim. Bunun da böyle kenarlarını gerçi inşa etsem kenarlarından kötü durur böyle boş boş. Yani bunun üzerinden birazcık düşüneceğim çünkü gitmesine de 2 gün 23 saatimiz var. Şimdilik sadece şöyle giriş kısmını şu şekilde inşa edebiliriz. Sadece bir tane bunu inşa ediyorum. Aslında dediğim gibi yani şeyim var. Altınım vesaire var ama şu anda yeni makine almak istediğim için güncel olarak şey yapamıyorum, harcayamıyorum. Ve aynı şekilde elmaslar da öyle. Neyse en azından biz de birazcık da olsa bir taneyle de olsa katıldık ama mutlaka yapacağım. Yani 2 gün 23 saat içerisinde ya altın biriktireceğim ya bir şeyler yapacağım. Mutlaka şu evi almak istiyorum. Yapmak istiyorum. Bakalım zaman ne gösterir. 2 gün 23 saat içerisinde ya sizlerle beraber yaparız ya da dayanamayıp ben yapabilirim. Şimdi arabam gözüksün diye birazcık kiraz ağacımı arka taraflara doğru konumlandırdım. Şimdilik böyle. Öncelikle Farm Pass'imize bakalım. Farm Pass'in bitmesine 17 gün kalmış. Şimdi dediğim gibi ben reçel makinesini ellemiyordum. Şimdi bir tanesini aldıktan sonra Farm Pass'imiz tamamlandı ve 60 puan almak yerine 120 puanımızı aldık. Sırasıyla ödüllerimizi de alacağız şimdi.
Hemen şuradan şöyle XP'lerimizi, altınlarımızı ve bulmaca parçamızı da aldık. Hemen bakıyorum ne kadar kalmış bitmesine. Bitmesine 184 puanımız kalmış. Sezon hedeflerinin gelmesine 1 gün 23 saat var. Farm Pass'imiz de bir günlükmüş aslında. Yani gördüğünüz üzere sürekli elmas istenen bir şey ama 17 gün kaldığı için şey yapmayacağım. Tamamen harcamayacağım elmaslarımı. Şimdi burada ne diyordu? Gizemli ağ at diyordu. Hemen buradan gizemli ağımızı atalım. Balıklarımızı da buradan toplayalım. Hemen eksikleri de şu şekilde koyalım ve giderelim. Daha sonrasında sakin tavşan derbimiz de hala da devam ediyor. Şimdi sırasıyla bu arada tekne yolladığım için <clears throat> teknemin gelmesine daha var. Hemen bakalım. Şimdi güçlendiriciyi de aktif ettiğim için 1 saat 55 dakikası kalmış. Müzikli balonu hemen bakalım. Olmuş mu? Daha fazla da koyabiliriz. Şimdi 4 tane yeter diye düşünüyorum. Eksikleri koyacağım. Bu şekilde az olanları koyacağım. Şimdi makineleri doldurmaya başlayabiliriz aslında. Burada hangileri azsa yavaş yavaş elimizden geldiğince. Şimdi balık kızartması için balığı harcamıyorum. Çünkü zaten turta vesaire lazım bizlere. Şimdi hemen bakıyorum. Bu kuşkonmaz ızgarayı yapalım. Çünkü teknede istiyor. Tekneyi de hızlıca gönderebilmemiz için bu şekilde de ekstra malzemelerimiz olması gerekiyor. Tabii ki de 4 tane yardım açabiliyoruz ama herkes aniden yapamadığı için en azından biz de bu şekilde hazır edelim. Buradaki makinalarımın daha hepsini doldurdum. Hemen şöyle yem alanına geçiyorum. Hemen bunları da şöyle dolduralım. Ben şey yapmıştım. Mısırlar olmuştur. Sakin tavşan derbimiz için bir tane görevimi yaptım. Çok pratik görevler gelmemiş. Bir tane görevi de keçi sütü topladan yaptım. Şimdi de 61 adet mısır tarlasında mısırımızı hasat edeceğim. Ve bu şekilde görevimi tamamlamayı düşündüm. Şimdi bir tane daha ekebiliriz aslında. Ektikten sonra en azından ikinciyi de yapmış oluruz. Zaten 5 dakikada çıkıyor. Hemen şöyle ilk görevimizi tamamladık. İkinciyi de alalım ki unutmayalım. Hemen şöyle. Yani diğerleri de tabii ki de kolay ama şu anda mısır tarlasında mısır hasat et mantıklı. Bir tane de dansçı olması lazımdı bende. Şimdi mısırı hasat ettikten sonra da dansçılara vesaire kasaba alanına da bakarız. Şimdi hemen koyalım şu şekilde eksiklerimizi, ne var ne yok. Şunlardan şöyle koydum. Tamamdır. Şimdi ben bu alanı artık mavi bere ve pamuklu kumaştan başka bir şey koyamaz oldum. Şimdi mavi berem bayağı varmış. Rahatlatıcı yastık için de pamuklu kumaş koymak istiyorum. Bu sefer de pamuklu kumaş koyalım. Hemen bu alana bakalım.
Buradaki eksiklerimizi de hemen az olanları da koyduk. Şimdi buradaki makinamıza bakalım. Şimdi kremayı harcamak istemiyorum. Çünkü beyaz dondurma yapıyorum. Beyaz dondurma da bildiğiniz üzere balonlarda gerekli. O yüzden şu an ellemedim. Meyve suyu sıkacağımda da domates suyum var. Çünkü domates suyu da domates çorbası için gerekli. Hemen şunu da şöyle yapıyorum. Zaten domates suyunun hepsini bitirdik otomatikman. Hemen buradan keçi peynirim azalmış. Hemen keçi peynirimi de konumlandırdım. Daha sonrasında bu alandan bakıyorum. 2 tane şeker fabrikasında beyaz şekerim daha az olduğu için beyaz şeker konumlandırdım ve bir adet de şerbet konumlandırdım. Tamam, bunlar da bu şekilde tamam. Bu alana bakalım. Burada gümüş kalıp ve altın kalıp koyabilirim. Şuradakileri toplayalım sırasıyla. Hangileri elimde varsa artık bitmişler. Bayağı zaman vardı. Hemen bu alana geçiyorum. Şunları şöyle doldurabilirim. Çünkü yani hepsinden zaten 2 var. Ben de 2 ve fazlası olması için şu şekilde bakıyorum. Sütüm de hiç 7 dakika sonra olacak. O yüzden şu anda 3 tane alan doldurdum. Bu alana geçiyorum. Şimdi şundan şöyle bir tane yapsak ama domuzlar için de pastırmalar da gerekli balon için. O yüzden bu makineyi de şu an çalıştıramıyorum. Yani ince detay düşünmek zorundayım. Çünkü herhangi bir şey olduğunda makineyi çalıştırmam gerektiğinde gördüğünüz üzere bu şekilde hemen bakıyorum. Mesela burada pastırma gerekliymiş. Aynı şekilde bunlarda da diğerleri gerekli olduğu için o yüzden o makineyi de atladım şu anlık. Hemen şöyle <clears throat> bakıyorum. Şunlardan şöyle 2 tane yapabilirim. Daha sonrasında da şöyle yaptık ve doldurduk. Hemen bakıyorum, balıklı turtam için 6 tane balık filetom olduğu için 2 tane koydum. Şimdi az olanları ve eksik olanları konumlandıracağım. Hemen yaptık. Tamam. Şimdi burada da aslında 24 tane biberli mısır oldu ama yine de koyalım, yani zarar gelmez. Çünkü bu etkinlik bayağı uzun sürecek. Şimdi ekmek için de bunların hepsini koyalım ve buğdayım bayağı bayağı azaldı. Hemen şuradan umarım buğday denk gelir. İlk önce yumurtam azdı. Yumurta alabilirim. Başkası aldı. Bu arada günlük grain şeylerinden almayı unutmayın. Bir tane alabildim. Yaban mersinde varmış bu arada. Ama alamadık. Hemen buradan buğdaylarımızı da depo ettik.
Şimdi Greg'in şeylerinden, buradaki çiftliğinden günlük ödüllerinizi almayı unutmayın. Yine pasta veriyor ama burada koleksiyonu doldurmak için veriyor. Bir arkadaşımız retro kadın korkuluğu nasıl alacağız diye yorumlara yazmış hatta. Şimdi her gün zaten bunları topladıktan sonra en sonunda bize retro kadın korkuluğu verecek. O yüzden kaçırmayın. Ya aslında bir gün kaçırsanız da bir gün ertesi gün alabiliyorsunuz, yani sorun yok ama ben yine de garanti olsun diye hepsini günü gününe alıyorum. O yüzden en sonunda retro kadın korkuluğu verecek ve ekstra olarak da daha sonrasında bu alandan da bu kısmı tamamlamış olacağız. <laughs> Konuşamadım bir anda. Şimdi hemen bakıyorum. Arada gazeteyi de kontrol ediyorum. Şimdi şuradaki makineleri bir hallettik. Bunlar böyle tamamlandı. Hemen şu alana geçiyorum. Burada soya sosumu koyalım. Mayonezimizi dolduralım. Bir tane de zeytinyağımızı koyduk. Tamamdır. Buradaki makinalarım hemen şeker makinama bakıyorum. Şimdi çok saatlileri şu anlık almıyorum. Bakıyorum. Yani mecburen bunlardan dolduracağım. Bir tane de lollipop koyalım en sona. Hemen buradan zeytin ağaçlarımızdan zeytinlerimizi toplayalım. Büyüsünler. Daha sonrasında buraya bakıyorum. Şimdi mayonezim olmadığı için çoğu salatayı yapamayacağım. Hemen makarna salatasına bakalım. Makarna salatası içinde taze makarnalarım olmuş. Tekrardan koydum. Burada sebzeli lazanya için tüh keşke koysaydık bak. Mısırlarım da oldu. Hemen mısırlarımı da topladım ve tamamlandı. Aslında tekrar yine ekebiliriz. Tekrar şöyle ekelim. Son görev için. En azından. Çünkü hem böyle oynarken tamamlanmış oldu. 5 dakikada bir olduğu için de kolay. Şimdi bir tanesi tamamlandı. Bu dediğim gibi dansçıyı da alacağım ama son bir tane daha mısırdan sonra alacağım. Hem birazcık da mısırımızı da satalım elimizdekileri. Şu şekilde. Yani aslında şeyim var. Ambar depolamam da var ama fazlasına gerek yok. Şöyle satalım zaten biraz daha az sonra hasat edeceğim için. Daha fazla olacak elimde. Bu da tamam. Tamam. Şimdi makinalarımızı doldurduk. Şunları şöyle bir uyandıralım. Yemlerini verelim. Bu ara böyle sütlü ve pastırmalı görevler olduğu için de hayvanları kolay kolay da uyandıramıyorum. Ama en azından eşekleri vesaire, tavşanları ve atları da uyandırabiliriz.
Çünkü yani amaç sadece uyandırmak da değil, ödüllerimizi de kazanıyoruz. Hemen bu alana geçtim. Bu alanda silindir şapka için şey istiyor. Şu an sadece silindir şapka yapmam lazım. Diğerlerinden 4 tane yeterli. Silindir şapka için de pamuklu kumaşı bekleyeceğim. O yüzden bu makineyi şu anda çalıştırmıyorum. Daha sonrasında çalıştırmadığım makine var mı? Burada da 5 tane olmuş ve bunun içinde yani sos makinesine bakmadım bu sonların eksik olanlarına. Sadece en öne baktığım için birazcık hata yaptım. Hemen bu alana geçelim. Buradaki eksiklerimizi tamamlayalım. Bunlardan da birer tane koyduk. Daha sonrasında şunu şöyle hasat edelim ve pirinç hasat edelim. Pirinç bir tanesinde 15 gittiği için sushi yaparken çok çabuk bitiyor. Hatta pamuklu kumaşta da pamuk çok harcadığımız için pamuğumuz da azalmış. Mısır'da hasat ettikten sonra pamuk koyarız. Şimdi buradaki makinalarımı da çalıştırdım. Hepsi çalışıyor çok şükür. Bunların hepsini hallettik. Hemen ağıl ve ambarıma da bakalım. Bu şekilde 2400 ve 2750 bana gayet şu anda yetiyor. Ağılım biraz daha yükselse iyi olabilir sadece. Onun haricinde balonum da olmak üzere. Tasarımcımız da şu anda geziyor. Hemen şöyle bakıyorum. Başka yapmam gereken herhangi bir şey kalmadı. Şu anda şeyim de gelmediği için, teknem de gelmediği için hemen şu vadi alanına geçebilirim. Vadide 4 kere çevirme hakkına bir sahip olmuşuz. Günlük görevimiz de tamamlandı diyor. Muhtemelen şu anda balık dükkanının önünde olduğum için bugünkü görevde balık dükkanına uğra olduysa otomatik tamamlanmış olabilir. Hemen şöyle son 2 tane kaldı. Yakıt çarkımızdan da çevirelim. Daha sonrasında görevlerimizi yapmaya başlayalım. Kasaba alanına da uğrayacağım ama bugünlerde kasaba ile ilgili herhangi bir görev yok. Hemen şöyle geçtik. Evet, balık dükkanında olduğumuz için otomatikman balık dükkanına uğra görevi tamamlanmış. Şimdi diğer görevleri yapacağız. Şimdi bu alana geçelim. Zaten burada 45 yeşil jeton topla dediği için direkt burada görev tamamlanmış oluyor. 7 binaya git diyor ve 5 isteği tamamla diyor. O yüzden şöyle bakıyorum. Yakın yerlere gideceğim. Hemen şunu şöyle sattım. Şunu da şöyle sattım. Kaç tane oldu? Bakıyorum. Hep ikisinden de birer tane kaldı. Şuraya uğrayabilirim tekrardan. Yol kenarında sürpriz bize bir adet krema verdi. Bu arada arabam da çok güzel <laughs> oldu.
Tamam, bu da tamamlandı. Günlük görevimizi tamamladık. Şimdi şans bonusu geldi. Şans bonusunda hiç <laughs> şanslı olamıyorum maalesef. O yüzden şimdi şöyle bir yapalım. Evet. Keşke böyle şartlamasaydım kendimi de, neyse. Burası böyle tamamlandı şimdilik. Hemen şuradaki balon makinamdan bir tanesini toplayalım ve yenisini tekrardan koyalım. Hangisi azsa ondan koymaya devam ediyorum. Şimdi mısırıma bakıyorum. 37 saniyem kalmış. Bu arada bu makineyi çalıştırmayı unutmuşum. Hemen şöyle iki tane balımızı da koyalım. Bu da tamamdır. Sütüm olmadığı için beyaz şeker de o kadar çok hızlı gidiyor ki mecburen bekliyorum şu anda. O yüzden mısırım da oldu. Hemen toplayalım ve son görevimizde, son görev değil pardon, son iki görev. Bunları da böyle topladık. Şimdi hemen pamuk ekeceğim aklımdayken. Bir de biraz daha pirinç ekeceğim. Bakıyorum şu anda. Başka eksik olarak yani soya fasulyesi ekebilirim. Havuç ekebilirim. Geri kalanını da pamuk ekebilirim. Elimden geldiğince hepsini tamamladım. Şimdi tüm makinalarımızı doldurduk. Tarlamızın ekimini de yaptık. Tavuk vadisine de uğradık. Balık alanına da uğradık. Teknemiz olmadığı için şu anda teknemizi yapamıyoruz. Şu anda ne kaldı bir? Vadi değil, kasaba alanım kaldı. Sakin tavşan derbimizi de yapıyoruz. Hemen şimdi şuradan bir tıklayalım. Kasaba ziyaretçisi dansçım vardı. Aslında ilk önce bakalım, daha sonrasında karar verelim. Çünkü burada bir sürü bekleyen insan var. Hazır olandan bakabiliriz. Evet, dansçım burada var. Bir tanesi tamamlamış. Hemen şöyle dansçı alalım buradan. Bir dansçıya tam hizmette bulun diyor. Tam hizmette bulunması için tüm binalara uğraması gerekiyor. Ben de o yüzden bekletmiştim aslında. Herhangi bir derbime falan yardımcı olur diye. İyi ki de bekletmişim. Şimdi buna tıkladığımızda ödülünü al dediğinde tamamen tamamlamış oluyor. Tamam, bunu da tamamladık. Şimdi hemen geri döneceğim tekrardan zaten kasabaya ama ondan öncesine bir bakalım. Şimdi tüm görevlerimizi bitirdik mi? Evet, bitirdik. Tamamdır. Ekstra görev alacağım zaman da 10 saat sonra gelecek olan tavşan geldiği zaman alacağım. Şimdi bu herhangi bir şey olmadığı için hepsini yolluyorum. Ne barınağa ziyarete gelmişler ne de herhangi bir şeyim var, görevim var, etkinliğim var. O yüzden şu anda elimdeki ziyaretçilerle ilgileneceğim. Çünkü elimde de bir sürü ziyaretçim var. Hemen şöyle ziyaretçilerimi karşılıyorum, ödüllerimi alıyorum. Daha sonrasında geri kalan ziyaretçilerle ilgileniyorum. Şimdi zaten hepsine neredeyse birer makinede hizmette bulunmuşum. Şimdi Diğerlerini hallediyorum. <clears throat> Diğer makinaları yani. Hepsini şimdi yerleştiriyorum yer kaldığı sürece. Elimde malzeme varsa yollayacağım. Yoksa da yardım isteyeceğim. Bayağı da insan varmış gerçekten. Ziyaretçi varmış daha doğrusu. Şimdi bakıyorum. Hemen şöyle yollayalım elimizdekilerin hepsini. Tamamdır. Şunu da şöyle yollayalım. Nasıl olsa mısırımız bol vardı. Şimdi burada yardım istedim. Bu yokmuş. Bunda şu anda elimde 2 tane olduğu için yardım isteyeceğim. Burada da sütüm olmadığı için yardım isteyeceğim. Burada da keçi peynirim olmadığı için yardım isteyeceğim. Tamam, bunlardan yardım istedim. Aslında baktığımızda tüm her şeyi yaptık. Farm Pass'imiz bitti. Günlük görevlerimiz için de mecburen hem makinalarımın doldurulmasını bekliyorum. Siparişler alanım tamamlansın. Hem de teknemi bekliyorum. Tekne sandığını doldurmak için. Onun haricinde tüm makinalarımı da doldurdum. Siparişler alanını çünkü yapacağım ve yeni seviyeye atlamak istiyorum. Şeyimi de değiştirdim. Siparişler kamyonumu da değiştirdim. Evimi ve dükkanımı da en kısa sürede değiştireceğim. Videomuz da bu kadardı. Hem güncel etkinlikleri de söylemiş oldum. Haberiniz olsun diye sizler de bu şekilde evinizi yenilemek istiyorsanız çiftliğini özelleştir bölümünden yenileyebilirsiniz. Ekstra olarak da aslında son söylemek istediğim şeylerden biri de eğer etkinliğe katılmadıysanız mutlaka katılın. Çünkü herkes paylaştıkça bu şekilde ilerliyor. Şu anda 15.000'i geçti, 20.000'e yaklaştı. Günlük böyle bu şekilde kilitler açıldığı için hediyelerimiz de geliyor. Sizler de mutlaka katılmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Videomu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.